Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Necati'nin açtığı modların hepsini oynamayacağız. Yorumlarda baktım. En çok bu sefer Kaydır Guppak gelmiş. Kimle oynayayım diye de yazmıştım. En çok yine Necati gelmiş. Hoyt, tabii ki de ben gelirim lan. Hoyt. Evet, Necati gelmiş. Neyse, Kaydır Guppak. Necati'yi seçiyoruz. Hey Bilal. Efendim Remzi. Beni seç beni. Bir yorumda da beni atmışlar. Ama en çok Necati yapmışlar. Haksızlık yapamam ki. <laughs> Oy, tabii ki de beni seçecekler lan. Oy. Hadi girelim. Ha. <laughs> Oh. Bing. Taklacı Süleyman. Ah. Bing, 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 bing. Hayır. Bing. Evet arkadaşlar, Bilal'in kanalına abone olmayı unutmayın. Abone olun yoksa sizi böyle ezeriz. Evet arkadaşlar, Bilal'in kanalına abone olun. Hoş. Evet, Bilal'in kanalına abone olun. Bilal en güzel kanalda. Remzi ya, sen niye konuşuyorsun Allah aşkına? Sen konuşuyorsun da ben niye konuşmayayım lan? Evet arkadaşlar, ondan sonra Tropik Panik gelmiş. Onu seçmeyeceğim, o çok sade. Ondan sonra da Derin Paluk gelmiş. Yine Necati geldi ya. Hoş. Ama ben şey sürmeyi bilmiyorum ki. Ay, tekrar tekrar. Denemeydi o. En iyi ben. Şimdi yapacağım bunu. Evet. Bak geçiyorum Bilal. Evet arkadaşlar, Bilal'in kanalına abone olup like atın.
<laughs> Abone olup like atın. <laughs> Uç, benim sayemde 11 olduk. Abi bak beni seçmiş. Bir de kostümlüğü yapalım. <laughs> Ha, foto yap diyorum. Geri. Foto yap. Hoç! Ağır Bilal beni seçti. Evet tamam be. Şimdi şey oynayalım. Sarmal dolaş. Evet arkadaşlar, sarmal dolaş. En zor modlardan. Şimdi Necati ile birlikte geçmeye çalışacağız. Hop! Benimle geçme. Çünkü ben o sarmaşıklar beni taşımaz. Hoş. Yo yo. Abi beni niye seçtin? Ay ben brokoli hiç sevmem. <laughs> Derinlere buldum ben orada. Ohu, ahı, mi bana kafamı. Dikenler, dikenler. Ay, çok kötüyüm. Ay, her yerime diken battı. Kurtulduk. Oh, ah! Diken, diken. Bu ne biçim diken ya? Allah'tan bir işe arıyorum. İşe yaramadığımı görürlerse hemen beni atarlar. Necati sen işe yaramıyorsun. Oy saye gördüler, gördüler. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şurada Necati'ye bir şey batak atacağım. Pataklayacağım. Siz de kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Remzi ile birlikte Şakir, Remzi, Canan şey adı neydi? Karakterleri nereden giriyoruz biz? Kardeşim. Hı, al.
Evet arkadaşlar. Remzi'yi alacağız. Remzi, Canan, ben. Sonra Şakir. Dedeleri bir de anneleri birlikte Necati'yi döveceğiz. <laughs> Niye niye niye? Ağlama Necati. Hak ettin bunu, hiçbir iş yaramıyorsun. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yorumlara, bu videoda yorumlara yazdığınız yorumlarım yapacağım. Bak para harcama falan olmasın bir kere. Benim babam izin vermiyor. Neyse. Önce günlük hediyemizi açalım birlikte. Ne geliyor? 250 altın. Neyse. Bay bay herkese. Bir videoda sonra görüşürüz.